Herkese merhaba.
Merhaba.
Yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda ne yapıyoruz?
Kahvaltı yapacağız.
Karadağ'daki Türk restoranlarını deniyoruz. Ee, ilk olarak kahvaltıyla başlayacağız. Kahvaltı dediğimde çorba, ev yemeği olacak. Podgorica merkezdeyiz şu anda.
Var mıydı?
Ne?
Ben orayı pastane diye biliyorum sadece.
Yok, pastaneye geç kaldık.
Çorba var mı?
Saat zaten e, bir yirmi beş.
İşkembe, kelle paça falan.
E, sanmıyorum ama bakalım bir hadi. Havada çok rüzgarlı. Dışarıda çekim yapamayız muhtemelen. Şimdi bu Odabaşı restorana geliyoruz. Yanında Yunus Emre Enstitüsü var. Açık mı bakayım? Açık, evet. Kolay gelsin. Şimdi ben mercimek söyledim. Deniz'de tavuk suyu. Mercimek karışık söyledi. Tadına bakıyorum. Hmm. Güzel. Sıcak. Önemli olan bu. Ekmeğimiz var. Seninkinin de tadına bakayım mı?
Çok yeme.
Hmm.
Benimkini sevmedim.
Biraz baharatlı seninki. Tavuk suyunda biraz baharat var.
Güzel. Güzel.
Ekmeğimiz var. Fiyatları da söyleyeyim size. Tavuk suyu çorbası üç euro. Mercimek çorbası iki buçuk euro. Toplam beş buçuk euro.
Güzel.
Hadi sen de tadına bak. Sıcak, dikkat et. Güzel mi?
Güzel.
Buna bak.
Bir dakika. Şimdi beni biliyorsunuz.
Bir kere de anlamıyor tadını.
Evet. Güzel. Şimdi seninkine bakacağım.
Güzel mi? Biraz birazcık boş gibi.
Güzel. Yok, güzel.
Şimdi neredeyiz? Nereye geldik?
Ee, Susan Bakery'e geldik. Gireceğiz. Biraz da karnımız acıktı.
Aynen. Geçen bahsetmiştik ya, şimdi kahvaltı için e, yine Türk bir fırına geldik. Bakalım neler var neler yok. Ne istiyorsun? Ben simit isterim.
Çok çok güzel olduğu söyleniyor. Bir de açılalı da herhalde bir sene falan oldu.
Oldu herhalde.
Hı hı.
Ben simit isterim.
Simit istersin.
Evet, simit.
Ankara simidi mi?
Onu bulamayız da. <laughs>
Ben kü- küt böreği yesem. Küt.
Hadi gidelim. Böyle merkeze yakın. Şurada küçük siyah tabelada yazıyor. Geçiyorum ben. Bayağı küçükmüş ha.
Ben de geliyorum ben.
Kolay gelsin.
Herkese merhabalar.
Çektik ya orayı da.
<laughs> Biliyorum.
Aldık geldik. Ne aldık? Bir tane zeytinli açma aldık.
Ayran aldık.
Simit aldık. Çikolatalı açma aldık. Ayran ve meyve suyu.
Çikolatalı benim.
Ne kadar ödedin?
altı euro.
Ha, önce istersen önce simitin tadına bakalım birlikte.
Bence çok iyi. <laughs> Olur.
Simit şöyle, ben bir simit gurmesiyimdir.
Simit gurmesi. Bu nasıl simit gurmesi? Döktün her tarafa.
Hmm.
Her tarafa döktün.
Hmm. Ben bir Ankara simidi kadar güzel değil ama buradaki simit açtığınızda bastırır, lezzetli.
Güzel.
Yumuşak.
Biraz yüksek.
Hı. Susam yapıştı her yerime. Lezzetli, yumuşak. bir euroydu simit. Açmaların düzü bir euro. Ee, bir zeytin aldık. bir yirmi idi.
Bana vermiyor.
Bayağı yumuşak.
Vermiyor bana. İlk bana vermiyor.
Açıyorum. Hmm.
Ne geçti lan?
Bilmem. Çok lezzetli.
Hmm.
Güzel.
Adam simiti bir euroya satıyor.
Hmm.
O kadar şey aldık. beş kalem mal aldık. Şey yani gıda aldık.
Hmm.
altı euro verdik. Ne olacak? Övüyor mu gömüyor mu belli değil ya.
Niye beğendim? Ayrıca beğenmek zorunda da değilim.
Hmm.
Yogurt deneyelim. Bu çok güzel. Ekmeği çikolata sürersiniz ya, onun gibi ekmeği de yumuşacık.
Sen bu arada ayran değil yoğurt almışsın harbiden.
Teçni yoğurt. Yok yok, gene benziyor biraz. Bunların ayranları çok tuzsuz bir kere.
Dayı oraya araba konulur mu ya?
Abi her yerim şey oluyor.
Neyse.
Ayran kıvamında değil de biraz daha yoğurt kıvamında. Ama yine içilebiliyor. Tuzsuz, bayağı tuzsuz. Bir sonraki durakta.
Görüşmek üzere.
Neredeyiz?
Köz Ocakbaşı'ndayız.
Ne yiyeceğiz?
Harbiye.
Harbi, Adana, Urfa vesaire yapılıyor burada. Akşam yemeğine buraya gelelim dedik.
Karadağ'ın en güzel, en iyi Türk lokantası diyebilirim.
Reklam değildir.
Kesinlikle.
Hadi girelim bakalım. Küçük bir yer zaten, konum doğru. Bu arada Köz Ocakbaşı olarak yazabilirsiniz. Açık kapalı saatlerinde çekeyim size. Arkada müzik var ama sizin için menüyü de çekeyim şöyle. Deniz Harbiye dürüm istedi. Ben de tavuk e, kanat ızgara istedim. Bir tane de meze alacağız. Program deniyorum. Bize Adana'dan özel getirirlerdi ofisteyken. Çok severdim onu ben.
Aa, bu çok güzel.
<laughs>
Dene. Yaklaş.
Tamam.
Köz patlıcan mezesi geldi. Bir de sıcak ekmek.
Sessiz konuşuyorsun. Çok mu acıktın?
Açık. My name is Açık.
<laughs> Yasam aç.
Çok taze. Al. Tadına bakalım, al. Dene bakayım. Sıcaktır ama. Çok sıcak değil mi?
Abo.
Nasıl tadı?
Dehşet.
Güzel mi? Sen Harbiye söyledin değil mi?
Büyük harbiye söyledim.
Bir ısır bakayım. İçini azıcık göster bana. Arkadaşlar şu biber çok acıymış. Bana verdi bir ye çok güzel gidiyor diye ağzıma etti. Kalk yürü hadi.
Lezzetli ama.
Şekerpare varmış. Ben çok severim. Çayı da elinde.
Ben sevmiyorum. Hmm, ne çalıyor?
Evet.
İlk tadımda ne güzel geldi.
Güzel mi tatlı?
Güzel.
Ben deneyeceğim şimdi. Gurmesi benim bunun.
Söyle.
Normalde o çizgili olanlar var ya üstü. Onları severim ben. Bundan pek bir umudum yoktu. Yalan değil. Bayağı iyiymiş. Ben ben
Yani o yüzden onaylıyor muyuz burayı?
onaylıyoruz. Ben fakir tatlılar seviyorum arkadaşlar.
Yes de. Yes de.
<laughs> Yorumlarını alalım.
Üşüyorum.
İçerisinde müzik vardı. O yüzden çok yorum yapamadık ama.
Yani şöyle söyleyeyim. Ben zaten en az on defa gelmişimdir.
<laughs> Evet.
Karımı da ikinci defamda getiriyor.
Size göstermek için geldik bir yandan da.
<laughs> Aynen. Yani güzel, çok güzel. Sadece konum olarak çok uzakta. Yani şöyle söyleyeyim.
Merkeze on kilometre aslında.
Hani derler ya, e, ticari amaç güçme, gütmeyen bir yer.
<laughs> Burası bakın zaten ufak bir yer.
<laughs>
Şu, tam arkasında da pardon halı saha var.
Yani aslında evet. Aslında tamamen şey bir yer. E, keyif yeri. Hani mezelik, e, öyle söyleyeyim size.
Alkol de var, meşrubat da var.
Alkol de var.
Çay da var.
E, istediğiniz gibi yani hem lokanta olarak görebilirsiniz hem meze yeri olarak düşünebilirsiniz. Tamamen keyif yeri.
Gittiklerimizin arasında en beğendiğin yer?
Türk restoranlarında mı? Tabii ki de burası.
Burası.
Üşüyorum. <laughs> Ee, tavuk ızgara lezzetliydi. Porsiyon benim için yeterliydi. Deniz'inki bir buçuktu. Toplam <laughs> tatlı da dahil otuz euro yirmi beş sent ödedik sanırım. Ee, beş euroya da bir pizza yiyebilirsiniz tabii ki.
Evet.
Zaten buradaki fiyatları da gösterdim. Ama hani özel bir mutfak deniyorsanız sekiz euro, yedi euro okey bence. Gerçekten de lezzetliydi. Meze de güzeldi. on beş dakika kadar bekledik. O da ızgara da hemen olduğu için. Ya da ben çok açtım, bana çok beklemiş gibi geldi. Ama tavsiye ediyorum gerçekten. Herhangi bir reklam vesaire yok zaten. Bir sonraki restoranda görüşürüz diyorum.
Görüşürüz.
Neredeyiz?
Neredeyiz? Budva'dayız.
Budva'dayız. The House Kebap Grill restoranta geldik. Yani gidiyoruz daha doğrusu. Amacımız çorba içmek.
Çabuk.
Deniz çorba içmek istiyor. Ben de bakacağım bir şeyler e, ne var diye. Burada da denemiş oluruz hem de.
Ben Budva'yı seviyorum ya.
Sadece Podgorica'da kalmayalım dedik. İyi de oldu.
Çok iyi.
Siz girin, ben şu menüye bir bakayım.
Tamam.
Gerçi içeride de gösterebilirdim ama hadi bakalım. Deniz çorba var mı diye sorsa. Çorba var mı? Mercimek çorbası varmış arkadaşlar. Ba- Bayağı iyi ama. Tamam, boş ver şimdi. Kıtır ekmek.
Düşürmeye dedim.
Nasıl tadı?
Güzel.
Yorum yap.
Güzel.
Biraz tuzsuz ama evet, o lokantalardaki mercimek çorbası. Benim de sarmam geldi. Bu biber acı mı sence?
Muhtemelen olabilir.
Ne?
Muhtemelen yanacağım.
Ne yanacağım? Sıcak mı?
Oo, bayağı sıcak.
Çatalla yesen yanma, yanmayacaksın.
Isır.
Sen de mi yandın? Oğlum tutamıyorum ki.
Güzel mi?
Bayağı güzel duruyor.
Eti güzel mi?
Hı hı.
Yani <laughs> bir marul salatası eksik bu arada.
Bol keseden. Evet.
Hiç beni düşünme.
Hı.
Uzat. Oo.
No.
Nasıl biliyorsunuz mu tam? Bebelerin falan kırkına gidersiniz ya. Ya da cenazelerde <laughs> lahmacun dağıtılır ya.
Hayır lahmacunu.
Bayağı iyi. Lezzetli. Bir de sarmaya bakalım.
Lahmacun isteyen varsa alabilir ha. Buket.
Ay yok, afiyet olsun.
Güzel.
Teşekkürler.
Biraz kalın ama tadı güzel. Isır. Nasıl tam zeytinyağlı.
A yüz birden aldığımız var ya.
Ben tombiş sarma seviyorum. Lahmacun güzel.
Hı hı.
Salatası eksik. Sarma da güzel. Ee, iki lahmacun, bir yaprak sarma, e, iki çorba, bir nugget, bir ayran, bir iced tea. Toplam kırk iki euro ödedik. Bu arada bu e, bundan bir önceki gittiğimiz yerden fiyatları bir tık daha yüksekti. Orada Adana dürüm falan daha ucuzdu.
Evet. Konumdan dolayı falan da olabilir.
Aynen, Budva'nın tam meydanına doğru kalıyor burası. Lezzetliydi, servis hızlıydı. Ee, mekan da güzeldi. Deniz tuvaletlerini de çok beğenmiş.
Hı hı. Yani bizim eee, Türk alışkanlığımız olduğu için tuvaletlerde hep Türk tuvaletlerinde özellikle hep taharet musluğu var.
Taharet musluğu. <laughs> Aynen.
Bu güzel bir şey. <laughs>
Ee, dört yere gittik. En favorin?
Ocakbaşı tabii ki de ya.
Evet. Ee, ben sarmayı da sevdim bu arada. Benim için problem yoktu. Bu videoların devamı gelsin derseniz yaparız yine. Diğer kalan restoranları da gezeriz. Hatta böyle sokak lezzeti tadında yaparız. Video buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.
Yorum yapmayı da unutmuyorsunuz.
Evet. Bir sonraki videoda.
Görüşmek üzere.
Bye.